AAROHI, hamile olmadığı gerçeğini saklıyor. Abhimanyu odaya girer ve Akshara'nın battaniyenin altında saklandığını görür. Akshara cep telefonunda bebek resimlerine bakıyordu. Abhimanyu, ağlayan Akshara'nın gözyaşlarını siler ve onu uyutur. Daha sonra Siyarna, Manish'e sabah olduğunu söyler. Manish, Akshara ve Arohi'den bahseder. İki kızın birbirinden çok farklı olduğunu söyler. Manish, Arohi'nin asla Akshara'nın mutluluğuna katılmadığını, Arohi'nin Akshara'yı aşağılamak için hiçbir fırsatı kaçırmadığını söyler. Manish, Arohi ve Birla evindeki diğerlerinin Akshara'nın acısını unutmasını ve Arohi'nin mutluluğunu karşılamasını bekleyeceklerinden endişelenir. Tanrı'nın Akshara ve Abhimanyu'ya karşı adil olmadığını düşünür. Siyarna, Manish'e endişelenmemesini, Akshara ve Abhimanyu birbirleriyle ilgileneceklerini söyler. Manish, Akshara'nın herkesi düşündüğünü ve bu nedenle birinin onu düşünmesi gerektiğini söyler. Arohi'nin Akshara'yı aşağılayacağından endişelenir. Bu sırada Arohi, Neel ile bebek odası dekorasyonu hakkında konuşurlar. Neel, Arohi'ye bunları daha sonra konuşabilir miyiz diye sorar. Akshara ve Abhimanyu'yu düşününce üzülür. Arohi, Neel'e Akshara'nın, Abhimanyu'nun acısını anladığını ama kendilerinin de bebeklerini ilk kez karşılayacaklarını söyler. Manjari ve Şefali gelir. Manjari, Neel ve Arohi'den konuşmalarını dinledikleri için kendisini affetmelerini ister ve Arohi'ye haklı olduğunu söyler. Manjari, anne olma haberinin büyük olduğunu ama anne olamamanın acısının ondan daha büyük olduğunu söyler. Akshara gelir ve Arohi ve Neel için acısını unutmaya karar verir. Akshu, Arohi ve Neel'e bebek odası önerisi verir. Arohi, Akshara'yı görmezden gelir. Abhimanyu, Akshara'nın acısını unuttuğu ve Arohi, Neel'i düşündüğü için onunla gurur duyduğunu ve müzik direktörünün kayıt için aradığını söyler. Manjari, Abhimanyu'dan Akshara'yı almasını ister. Abhimanyu, Akshara'yı bırakmaya karar verdi. Neel, kontrol için Arohi ile gitmeye karar verir. Arohi, Neel'e tek başına idare edebileceğini söyler. Manjari, Arohi'ye hastaneye eşlik etmeye karar verir. Arohi, Manjari'ye bunun normal bir test olduğu için tek başına gidebileceğini söyler. Abhimanyu, Akshara'yı neşelendirmeye çalışır ve Akshara'nın müzik yönetmeni kaydedilmesi için bir şarkı verir.
Akshara konsantre olamaz. Bu sırada AAROHI hamile olmadığını öğrenir ve şok olur. Bu sırada Abhimanyu, Manjari Akshara için endişelenir. Akshara'nın müziğinin onu sadece iyileştirebileceğini düşünürler. Daha sonra Akshara eve döner. AAROHI, hamilelik gerçeğini aile üyelerinden saklamaya karar verir. Abhimanyu, Manjari Akshara'ya kaydı hakkında soru sorar. Akshara iyi bir gün geçirdiğini söyler. Bu sırada Neil, Arohi'ye rapor hakkında soru sorar. AAROHI, Neil'e yalan söyler. Siarna ve Manjari, AAROHI ile bir ritüel gerçekleştirmeyi tartışırlar. Akshara'yı düşündüklerinde kötü hissederler. Akshara, Siarna ve Manjari'den kendisinin acısı yüzünden Arohi'nin mutluluğunu tehlikeye atmamalarını ister. Manjari, Akshara ile gurur duyar. Daha sonra Harsh, Akshara'nın komplikasyonları ile ilgili yeni bir haber getirir. Yeni teknoloji nedeniyle Akshara'nın riskin %10'a düştüğünü söyler. Abhimanyu, Harsh'ın önerisini kabul etmeyi reddeder. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.